Look into the light, to the light, to the light, to the light.
Arkadaşlar, Rider Vader kanalımızdan hepinize merhabalar. Bugün sizler için R S altı yüz altmışımıza koruma takozu takacağız. Buyurun birlikte nasıl koruma takozu takacağımızı parçalarla beraber size gösterelim. Öncelikle AliExpress'ten daha önce sipariş vermiş olduğumuz Evotech marka koruma takozunu ve parçalarını size gösterelim. Bu parçaları montaj edip ondan sonra motorumuza yerleştireceğiz. Tabii şimdi biz bunu AliExpress'ten aldığımız zaman maalesef gümrükteki bu yeni otuz euroya düşme hikayeleri yoktu. Bundan sonra nasıl getirirsiniz, nasıl yapabilirsiniz bilmiyorum ama bu koruma takozu takmanız motorunuz için gerçekten önemli bir şey bence. Şimdi sizlere bunun montajını nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Öncelikli olarak şu görmüş olduğunuz V parçayı, şu uzun çubuğu alıyoruz. Tam zaten takılacak yer birbirine uyumlu olarak burada görünmekte. Burada hazır vidaları var. Öncelikle şu görmüş olduğunuz V parçayı ve şu uzun parçayı simetrik bir şekilde şu iki tane vidasını üçlü alyan vasıtasıyla birleştiriyoruz. Bu parçayı birleştirdikten sonra görmüş olduğunuz asıl koruyucu takozu, bu Evotech marka, bunu alıyoruz. Hemen arkadaki şu şekilde birleştirdikten sonra burada uzun bir tane vidalı çubuğu var. Bunu da içine puluyla beraber attıktan sonra hemen şurada takılacak yeri var. Buraya getiriyoruz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Evotech marka koruma takozlarımızın montajını sizler için gerçekleştirdik. Sağ ve sol koruma takozları motorumuza takılmaya hazır vaziyette. Motor koruma takozlarının motorumuza montajını yapabilmemiz için öncelikli olarak sağ ve sol granajları sökmemiz gerekmekte. Alyan vasıtasıyla granajları sökmeye başlıyoruz.
Motorumuzun grenajını söktükten sonra buradaki birinci nokta ve buradaki ikinci noktadaki vidaları çıkartıyoruz. Buraya koruma takozunun bu parçasını ve uzun parçasını güzelce montajını gerçekleştirmiş oluyoruz. Yapacağımız ilk etap bu. Gördüğünüz gibi grenajımızı yerine yerleştirdik. Biraz zorlu oldu ama e, usta işi gerektiren bir iş bu grenajı sökme işi. Şimdi koruma takozunu yerine yerleştireceğiz. Şuradaki görmüş olduğunuz kısma montajını gerçekleştirmiş olacağız. Montajını gerçekleştirmiş olduk. Bize göre sol tarafının koruma takozu böylelikle yerine takılmış oldu. Sol tarafındaki grenajı söktük. Sol tarafa takozu taktıktan sonra bu sefer de sağ taraftaki grenajımızı sökeceğiz. Sağ taraftaki grenajımızı söktük. Koruma takozunun uzun demirini ve diğer aparatını da yerine yerleştirdikten sonra tekrardan grenajı yerine yerleştirdik. Grenajı tekrardan güzelce monte ettikten sonra en son olarak koruma takozunun yer, topuzunu yerine takmak kalıyor. Evet. İşte koruma takozun topuzunu da görmüş olduğunuz üzere yerine güzelce monte ettik. Hem sağında hem solunda koruma takozunu yerleştirmiş olduk. Şimdi Aprilia R S altı yüz altmışımıza hem sağ hem sol tarafına granajlarını sökerek koruma takozlarını güzelce montajını yapmış olduk. Bunu da sizinle paylaşmış olduk. Yalnız burada size söylemek istediğim bir şey var. Daha önce R S altı yüz altmış ile ilgili yağ, de-, yağ, yağ değişimi, filtresi değişimi, hava filtresi değişimi ile ilgili işleri de gene beraber garajımızda yapmıştık. Fakat burada bu koruma takozlarını takarken profesyonel bir usta desteğinden yararlanmanızı sizlere tavsiye ederim. Nedenine gelirsek Aprilia R S altı yüz altmışın granajını sökmek biraz, e, ma-, zahmetli. Çünkü her vidası değişik alyan istiyor. Bazı vidaların yerleri elinizin ulaşamayacağı yerlerde, biraz sıkıntılı noktalarda. O sebepten dolayı granajı sökmek biraz zahmetli olduğundan dolayı bu koruma takozu işlemini yaparken profesyonel usta desteği almanızı ben size tavsiye ederim.
R S altı yüz altmışımızın koruma takozlarını da beraber takmış olduk. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı desteklemeye devam edin. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.
To the light, to the light, to the light, to the light.